Merhaba arkadaşlar. Bugün size Crybabies tanıtacağız. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Aha, nasıl tanıtacağız? Crybabies ne yapıyor onları anlatacağız. Biz bunun kutusunu açarken çok heyecanlandığı için İmera kutu açılımı yapamadık. Ama şimdi nasıl çalıştığını göstermek için bir videomuz var. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi bunu nasıl çalıştırıyoruz? Düğmesi nerede bunun?
Poposunda.
Gösterelim. Burasında bir düğmesi var. Bunu on tarafına getiriyoruz. Sesi çıktı. Şimdi bu bebeğimiz ağlayınca gözünden yaş gelmesi için bu bebeğimizin kafasından su dolduracağız.
Anne surat bak.
Kafasını... Evet. Hadi aç şurasını. Nereden su doldurduğumuzu gösterelim.
Nerede? Şuraya mı?
Şunu aç, şunu aç.
Şuraya mı?
Evet, şunu aç. Evet, şapkasını çıkarıyoruz.
Açtım. Aa, bu ıslanmış bu çoktan.
Evet, çünkü su doldurmuştuk denemek için. Şurasında bir kapağı var. Bunu çıkarıyoruz. Sonra bu kapağını da açıyoruz. Burayı da açtıktan sonra çıkaramıyoruz.
Bunu açtık.
<laughs> Açtık, evet. Heh. Şimdi şuradan bunun içine suyumuzu koyduk. Sonra tekrar bu kapakları geri kapatacağız. Kapağını kapattık. Sonra bebeğimizin nasıl ağladığını şimdi size göstereceğiz. Göster anneciğim.
Bunu çıkaracağız.
Evet. Emiyor. Geri çıkardık. Ağlamaya başladı. Görünüyor mu? Yaklaştırayım. Ağlıyor bebeğimiz.
Bakayım.
Gözleri doluyor. Başladı. Şimdi susturmak için bebeğin emziğini takıyoruz.
Ben takayım. Sen nasıl tak takacağını bilmiyorsun ya. Ben biliyorum.
Bu biraz zor kapanıyor.
Bebeğimiz sustu.
Bu biraz zor kapanıyor anneciğim.
Evet, şöyle yaşını da silelim bebişin. Cry Baby'miz bu şekilde ağlıyor. Crybabiess ağlıyor. Ağlamaktan sırılsıklam oldu üstü. Bir de susturmak için şu şekilde de sallayabiliyoruz bebeğimizi. Pış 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 yapınca da susuyor. Geri yine ağlamaya başlıyor. Emzik verdiğimizde yine susuyor. Hoşça kalın arkadaşlar.